Eş sesli kelimeleri öğrenelim bölüm iki. Eş sesli kelimeler. Gam bir. Üzüntü, tasa, kaygı. iki. sekiz notanın sıralanmış dizisi. Gaz bir. Hava gibi uçucu madde. iki. Tül. Geç bir. Beklenen zamandan sonra olan. iki. Geçmek eylemi. Gen bir. İçinde bulunduğu hücreyi veya organizmayı etkileyen kalıtsal öğe. iki. Geniş. üç. Bir süre boş bırakılan tarla. Gez bir. Yer ölçmeye yarayan düğümlü ip. iki. Gezmek eylemi. üç. Ok ve tüfekteki kertik. Gezi bir. Seyahat. iki. Hareli kumaş. Giz bir. Sır. iki. Geminin bayrak sereni. Gözleme bir. Gözlemek işi. iki. Bir tür hamur işi. Güç bir. Kuvvet, efor. iki. Kolay olmayan zor. Gül bir. Güzel kokulu bir çiçek. iki. Gülmek eylemi. Hak bir. Adalet. iki. Ağaca, taşa yazı yazma veya şekil oyma. Hal bir. Pazar yeri. iki. Çözme, çözülme. üç. Tahttan indirme. Han bir. Eski Türklerde devlet başkanı. iki. Konaklama yeri. Hani bir. Nerede, ne oldu, nerede kaldı anlamlarında kullanılan bir söz. iki. Levrek balığı türü. Hayat bir. Canlı, sağ olma durumu. iki. Evlerde üstü kapalı, bir veya birkaç yanı açık sofa. Hayır bir. Yok, öyle değil, olmaz anlamlarında reddetme sözü. iki. İyilik, karşılıksız yardım. Hıyar bir. Salatalık. iki. Bir şeyi seçmekte veya yapıp yapmamakta özgürlük.
Hisar. bir. Türk müziğinde bir makam. iki. Hendekle çevrili kale. Irak. bir. Uzak. iki. Türk müziğinde bir makam. İç. bir. Herhangi bir durumun, cismin veya alanın sınırları arasında bulunan bir yer dahil. iki. İçmek eylemi. İn. bir. Yaban hayvanlarının kendilerine yuva edindikleri kovuk. iki. İnmek eylemi. İt. bir. Köpek. iki. İtmek eylemi. Kal. bir. Madenleri eritip birbirinden ayırma. iki. Kalmak eylemi. üç. Söz, laf. Kalkan. bir. Savaşçıların kullandığı korunmalık. iki. Yassı, büyük bir balık. Kan. bir. Damarda dolaşan sıvı. iki. Kanmak eylemi. Kanepe. bir. Birkaç kişinin oturabileceği genişlikte koltuk, çekyat. iki. Peynir, sucuk, salam ve benzeri şeylerle süslenen çok küçük ekmek. Kanun. bir. Yasa. iki. Bir çeşit çalgı. Kap. bir. İçinde gıda veya eşya saklanan nesne. iki. Kapmak eylemi. üç. Kadınların giydiği kolsuz üstlük. Kaplıca. bir. Ilıca. iki. Taneleri ufak bir cins buğday. Kar. bir. Bir yağış biçimi. iki. Karmak eylemi. Kara. bir. Yer, toprak. iki. En koyu renk, siyah. Karga. bir. Siyah tüylü ötücü kuş. iki. Bir şeyin asıl durumunu yitirerek baş aşağı olması. Kart. bir. Gençliği ve tazeliği kalmamış. iki. Düzgün kesilmiş ince karton parçası. Kas. bir. Adele. iki. Küçümseyerek eğlence konusu yapma. Kaş. bir. Zamanın bölünemeyecek kadar kısa parçası. iki. Anmak eylemi. Kat. bir. Bir yapıda iki döşeme arasında yer alan daire veya odaların bütünü. iki. Kesme kesilme. üç. Katmak eylemi. Katı. bir. Sert. iki. Kuşların ikinci midesi.
Kay. bir. Yaz yağmuru. iki. Kusmak. üç. Kaymak eylemi. Kaymak. bir. Sütün veya yoğurdun üstündeki koyu yağlı katman. iki. Kaygan bir yüzey üzerinde sürtünerek kolayca yer değiştirmek. Kaz. bir. Bir tür kümes hayvanı. iki. Kazmak eylemi. Kefe. bir. Terazi gözlerinden her biri. iki. Atların tüylerini parlatmak için kullanılan araç. Kes. bir. Yakmak için kullanılan iri saman. iki. Jimnastik ayakkabısı. üç. Kesmek eylemi. Kese. bir. Küçük torba. iki. Kısa, kestirme yol. Kır. bir. Kül rengi. iki. Şehir dışında kalan boş ve geniş yer. üç. Kırmak eylemi. Kış. bir. Soğuk mevsim. iki. Kümes hayvanlarını kovalamak için çıkarılan ses. Koca. bir. Bir kadının evlenmiş olduğu erkek eş. iki. Büyük, geniş. Kolluk. bir. Gömlek kollarının ucundaki iliklenen bölüm manşet. iki. Güvenliği sağlamakla görevli polis veya jandarma. Konak. bir. Büyük ve gösterişli ev. iki. Bebeklerin başlarında görülen kepek tabakası. Kot. bir. Tür pantolon. iki. Temel ile zemin arasındaki yükseklik. üç. Tahtadan yapılmış bir ölçek. Koy. bir. Denizin, gölün karaya sokulduğu bölümü. iki. Koymak eylemi. Kök. bir. Bitkilerin yer altındaki uzantısı. iki. Sazı kurmaya yarayan burgu. Kupa. bir. Cam veya seramikten yapılmış kulplu büyük bardak. iki. Bir tür atlı araba. Kur. bir. Yabancı paraların ulusal para cinsinden değeri. iki. Kurmak eylemi. Kurt. bir. Yırtıcı, etçil, memeli hayvan. iki. Bazı böceklere veya böcek kurtçuklarına verilen ad. Kurum. bir. Bacalarda biriken kalın iz. iki. Kurumuş, müessese. üç. Büyüklük, taslama. Kül. bir. Yanan şeylerden arta kalan toz madde. iki. Bütün, tüm.
Küp. bir. Topraktan yapılan kap. iki. Birbirine eşit karelerden oluşan altı yüzlü dikdörtgen. Küre. bir. Bütün noktaları merkezden aynı uzaklıkta bulunan bir yüzeyle sınırlı cisim. iki. Madenci ocağı. Lal. bir. Dili tutulmuş, konuşamaz duruma gelmiş dilsiz. iki. Değerli bir taş. Mahsus. bir. Özel, özgü. iki. Belli, anlaşılan, hissedilen. Manda. bir. Su sığırı, camız. iki. Az gelişmiş ülkelerin büyük devletleri yönetmekle vekilliği vermesi. Mani. bir. Bir şeyin yapılmasını önleyen şey, engel. iki. Genellikle yedili hece ölçüsüyle söylenen halk şiiri. Mat. bir. Satranç oyununda tarafların birinin yenilgisi. iki. Parlak olmayan, donuk. Maya. bir. Bazı besinlerin yapımında mayalanmayı sağlamak için kullanılan madde. iki. Damızlık dişi hayvan. üç. Uzun havalardan bir tür halk türküsü. Mil. bir. Selin bıraktığı balçık. iki. İnce ve uzun metal çubuk. üç. Uzaklık ölçü birimi. Videoyu tekrar izleyerek eş sesli kelimeler bölüm ikiyi kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bildirimleri açabilirsiniz. Bu sayede yeni eklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.